Sultanım.
Süleyman. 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 Gözlerini aç. Gözlerini aç. Süleyman! Aç gözlerini. Süleyman! Gözlerini aç. Ağla!
Hünkârım.
Yaşıyor değil mi?
Çok şükür yaşıyorlar sultanım.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Nasıl oldu bu?
Vallahi kimse bir şey bilmiyor Paşa Hazretleri. Hürrem Sultanımız bulmuşlar. Öylece hareketsiz yatıyorlarmış.
Hatice.
Hürrem. Gel benimle. Daha evvel de böyle olmuştu. Aynı hastalık belli ki.
Metin olun sultanım. Hünkârımız kuvvetlidir. Bu belayı da def edecek inşallah.
Hürrem. Merak etme. Abim iyi olacak.
Validem?
Ne oluyor sultanım? Hünkârımız rahatsız biraz. Fakat endişe etmeyin. Düzelecek. Validem, nesi var babamın?
Daha demin birlikteydik. Bir şey yoktu. Nasıl olur?
Hünkârımız zehirlenmiş. Bakalım kimin kanı akacak bu mermerlerin üzerinden. Bir an evvel zehri söküp atmak gerekiyor vücudundan. Fakat ne olduğu bilinmiyor.
İbrahim ne diyorsun sen? Ne zehri?
Benden kurtulmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Hünkârımızın canını almak. Zira onun nefes almadığı bir dünya benim dünyam değildir.
Oğlumu getirin paşam. Yahya'yı. O bir hal çaresine bakar.
Hay aklınla bin yaşa Afife Hatunum. Vallahi Yahya Efendi her derde devadır.
Sen hünkârımızın başında bekle.
Emriniz başım üstüne paşam.
Validem.
Mihrimah.
Ne olur babamın gözlerini açtığını söyleyin.
Henüz değil Mihrimah, henüz değil.
Yahya Efendi getirmişler.
Elinden geleni yaptı. Onun için Hizr aleyhisselam diyorlar. Şifalı elleriyle hünkârımıza can verecek. Bekleyeceğiz Mihrimah. Dua edeceğiz. Hı?